Öğretmenim, bu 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 hamurumuz, bu da hamurumuz.
Un.
Yani un demek istedim hamur da. Bu da tuz, bu pancar, bu lahana. Şimdi ıspanak yalaf, ıspanak.
Ispanak.
Şimdi ilk unu dökeyim.
Hı hı.
Unu.
Havadan dökme. İndir indir.
Unu. Ay. Şimdi diğer unumuzu dökelim tam. Hı. Şimdi tuzumuzu dökelim. Şey, tuzu döktüm, bu tuzu. Şimdi bunu. Buraya, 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 son olarak buraya. Şimdi de pancarımızı döküyoruz. Pancarımı alayım ben. Siz pancar bu arada şey, şey buna. Hı, tamam. Şimdi buna. Ay bunu yanlışlıkla gelmiş.
Problem değil.
Ha. Bitti. Karıştırayım. Çikolata gibi yaptım. Hamurum ne güzeldi. Benim bu hamurum. Hamur hamur. Ay. Hamurum hamurum. En sevdiğim hamurum. Hamurum hamurum. Hamur hamur hamurum. Şimdi pembe hamurumuzu yaptık. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bu arada oluyor. Öğretmenim, şimdi ben <laughs> hamurumuzu yaptık. Ee, bunu kırmızı yaptık.
Pembe.
Lahana, lahana e, yeşil olma, ıspanak yani ıspanak yeşil olmadı. Ama ne, ne, nenem bir çözüm buldu. İçine, içine lahana koydu.
Ispanak e- ezdi.
Ispanak koydu içine, yeşil oldu. Ondan sonra top bastırdı. Ondan sonra top yaptı. Bitti. Görüşürüz.